Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam sizlere sosisli kaşarlı çörek yapacağım. Saç örgülü çörek. Şöyle bir paket mayamız var, yaş mayamız. Bir çay bardağı çiçek yağımız. 1,5 yemek kaşığı toz şeker. Kararımınca tuz, ılık suyumuz var. 2 bardak. Önce mayamızı şöyle açalım. Leğenimize koyalım. Toz şekerimizi de bırakıyoruz. Şöyle 2 bardak. Şöyle 2 bardak ılık su, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, bir paket maya. Şöyle bir fiskede un atacağım ve mayamı eritip karıştıracağım. Çiçek yağımı sonra ilave edeceğim. Şimdi mayamızı erittik. 1,5 yemek kaşığı toz şekerimizle 2 bardak ılık suyumuzla 1 çay bardağı çiçek yağımızı da ilave ediyoruz. İçine onu da karıştırıyoruz. Hamurumuzu önce biraz azar azar çırpıp ondan sonra elimizden yoğuracağız bir daha. Çırpalım. Tuzunu sonra atacağız. Birden maya ile birlikte karışırsa mayamız kabarmaz. Tuzumuzu biraz unumuz kendini aldıktan sonra atacağız. Şu anda mesela bir tane daha attıktan sonra atabilirim tuzunu. Biraz daha alalım. Şöyle. Şöyle 2 mama kaşığı tuz atsak 3 şeker kaşığı yeterli olur buna. Malzemelerimiz bu kadar. Hamurumuzu yoğuracağız. Yoğurduktan sonra açıp yapmasını göstereceğim arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. İşte hamurumuz yoğruldu. Bakın şöyle yumuşacık. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Şöyle üzerini kapatıyoruz. Güzelce bir kalın sofra bezine saralım. Ilık bir yerde bekletelim. Hamurumuz kabarana kadar bekleyeceğiz. Şimdi hamurumuz bakın kabardı. Fos fos. Şöyle havasını alalım. Masamızın üstüne alalım. Şu bir de yumurtamız var bir tane. Yumurtamızın içine bir şeker kaşığının yarısıyla pekmez karıştıracağım. Bunu çırpacağım. Bunu sen çırparsan. Şimdi hamurumuzun havasını alalım. Şöyle bir daha yoğuralım. Güzel. Ay hamur da çok güzel olmuş. Baksana. 2 bardak ılık sudan yaptık. Ne kadar çok oldu bakın. Sütle de yoğurabilirsiniz su yerine. Öyle de güzel olur. Şöyle. Şöyle hamurumuzu iki parçaya ayırdım. Şöyle iki parçadan yapacağım. Arkadaşlar şöyle toparlattıralım.
Şöyle yapımını da göstereyim hemen. Şöyle biraz un sepeleyelim. Hem altına hem üstüne. Hamurumuzu yavaş yavaş açalım. Hiç acele etmeyelim. Mayalı hamur zaten kolay açılıyor. Şöyle uzun açacağız hamurumuzu. Yuvarlak değil de uzun şekilde açacağız. Şöyle uzunlamasına açalım. Ondan sonra yapılışını göstereceğim. Şimdi hamurumuzu böyle uzun bir şekilde açtık. Şöyle şu kalınlıkta olsun. Fazla ince olmasın hamurumuz. Çünkü bu çörek olacak. Börek hamuru değil. Arkadaşlar şimdi şöyle kenarlarından şu şekil keselim. Çöreğimizin adı şelale çöreği. Şöyle. Şöyle bırakalım. Şimdi içine sosislerimizi bol bol koyacağız şu şekil ortasına. İki tane yapacağız bundan, zaten çok bereketli oluyor. Dilim dilim keseceğiz. Şöyle kaşarlarımızı da koyalım bol bol. Şöyle. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Şu şekil. Balık sırtı şeklinde saracağız arkadaşlar. Şu şekil bakın. Şu şekil. Göster göster. Şöyle tepsimizi yağlayalım. Hamurumuzu ikiye böldük. İki tane çıkaracağız bundan. Üzerine de dediğim gibi yumurta sarısıyla bir kaşık pekmez yaptım. Onu süreceğiz üzerine. Nar gibi kızaracak. Bir tane daha yapacağım. Pişirip göstereceğim size. Hamurumuzu böyle katladık. Güzel saç örgüsü şeklinde ördük. Malzemesi içinde. Üzerine de yumurtanın içine pekmez koyduk. Bir şeker kaşığı. Onu da üzerine sürdük. Kızarıklığı güzel olsun diye. Şimdi fırına vereceğiz. 200 derecede pişireceğiz bunu. Şelale çöreklerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Bakın. Bakın yumuşacık. Şöyle alacağım. Tahtanın üstünde keseceğim. Size göstereceğim. Şöyle bakın.
Şimdi sıcak tabii bu. Biraz kendini çekmesi gerekiyor. Şöyle bakın. Harika oldu. Yumuşacık bakın. Çok yağ koymanıza gerek yok hamuruna. Bakın bir çay bardağı yağ ile ne kadar yumuşacık oldular. Şöyle şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.